Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Yani cümlete selamünaleyküm demek daha doğru olacak. Öyle korku oyununa başlamadan selam verdim size. Yani yaklaşık olarak bir on iki gündür falan video atmıyordum. Artık Allah'ın izniyle videolarımızı düzenli olarak atacağız. Yine korku oyunu istediniz arkadaşlar, korku oyunu çekelim dedik. Granny. Yani korkunç değil bence ama yine de işte öyle. Bu müzik bana hiç güven vermedi. Play. Şimdi kalite medium hiç var. Hiç. Medium. Müziği nasıl kapatacağım? Ha, müziği kapatabiliyoruz, tamam. Nickname ne bilmiyorum. İngilizcem bir dakika dur. Oyunun yüzünden telif yer miyim? Düşünüyorum şu an. Bence yemem abi, neyse. Ee, zorluk. Şimdi zorluk pratik var. Easy var. Bence pratik en zor demek arkadaşlar. Ekstrem en kolay demek olabilir. Ben öyle düşünüyorum. Yok lan bir dakika dur. Normale yapalım. Bize en iyisi normaldir, evet. Müzik beni çok tedirgin etmeye başladı. Biz çok konuşmadan devam edelim. Burada bir şey yazacak arkadaşlar. İşte ee, bir okuyayım size, çevireceğim bir saniye. Beautiful everything. Keep on the drop objective. Ee, keep press on to point. Arkadaşlar size çok şey yapmayın ya. Okumaya gerek yok bence. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Evet. Oy, telefon mu kapandı lan? Dayı bir. Gün bir. Evet. Bismillah. Niye böyle bir yerde uyandık? Oğlum yerden kan sesi geliyor. Aman sarmadım. Hayır. Ben yürüyemiyorum. Ben oyun durdurmam lazım. Yerden niye kan sesi geliyor? Tamam. Çömelme şeyi falan, tamam. Koş. Açıyorum arkadaşlar. Ananı. Bunu isteyerek yap isteyerek yapmadım dostlar bir saniye. <clears throat> İsteyerek yapmadım. <laughs> O ses niye? Oğlum o ses benden nasıl çıktı? Tamamdır. Gün iki arkadaşlar, yapacağız. <clears throat> Çok oğlum çok şey oğlum lan, dur. Müzik ben çok tedirgin ediyor oğlum müzik. Oğlum yavaş oyun benim işim değil. Bir oyun lan bu, hadi. Oğlum bu yürüyüp vıcık vıcık diye ses geliyor mu? Arabayı açtım. Neredesin lan? Oğlum yürüyemiyorum. Yürü amına. Aha. Aha orası. Lan kapıyı aç. Kapıyı aç. Yat yat. Yat yat yat. Aa! Oğlum yatsana. Vur artık. Vuracağım sana. Arkadaşlar ben bunu bırakmam bu arada. Beş yan bırakırsam ben e, ters yatırıp bir şeyler yapabilir bana.
<laughs> Tamam. Bu sesleri isteyerek yapmıyorum. Kusura bakmayın. Çok içten tepki verdim. Day üç. Oğlum çok oğlum. Oğlum. Çok şey oldum öyle. Say kendime <laughs> saygım azaldı amına. Tamam hadi. Yapabilirim. Oyun lan bu, gerçek değil amına. Tamam, bana silah lazım. Ne yazıyor burada? Live suit the was os. Ale ben de seni küfür ettiyse. Ses mi? Oğlum ben bunu yürüyemiyorum. Neyse. Bismillahirrahmanirrahim. Nerede piç? Arkadaşlar burada yok. Yürü. Neredesin lan? Ananı arvadını ses yaptım. Ses yaptım. Gel buraya, tek tek gel. Nerede? Arkalama. Beni arkalama. Ses yaptım ki. Beni bulamaz. Ses yaptım. Kumanda bir şey yok mu? Fırlatayım buna. Şu an çok pis açıktayım. Etrafta hiçbir şey yok. Etrafta hiçbir şey yok. Bu ses ne lan? Şşş. Oğlum. Oğlum korkmayacaksınız arkadaşlar. Bakın korkarsanız zaten direkt biter. Bu oyunda korkmadan bir şeyler, kapı açılmıyor. Korkmadan yapabilirim bence yani ama ben bir şey bulamadım. Bir şey bulmam lazım. Abla. Abla neredesiniz ya? Ananı arvadını bu tahta. Böyle tahta yok ki. Aha geldi. Gel buraya. Gel sen mi ben mi? Sen mi ben mi? İki tane bir tane, iki tane bir tane. Üf üf. İkili bir.
Senin kız kuru Rolex ara, çöl istedi para. Çek.
Yani. Ben daha mı ben daha mı aldım? Bence sen daha mı alsın? Gel lan. Koş. Bir şey bulmam lazım. Dahire falan ver bana, koş. Kapı. Kapı açılmıyor. Gelme. Aa, gel lan. Öldür lan beni. <clears throat> Tamam. Tamam olabilir. Olabilir yani böyle şeyler. Day dört. Gün dört yani. Her şeyi de ben söylemiyorum. Oğlum çok şey oldum ya. Ne oldu? Yeni uyandım. Ben öldürmedim lan bu. Neyse arkadaşlar bu sefer cidden başaracağım. Bu sefer inanıyorum. Yapacağım bu sefer. Bakın kapıyı açacaksınız. İlerleyeceksiniz. Şuraya bir saklan. Şimdi bak bunda bir akü var. Aküyü bulduktan sonra bakın aküyü gördüm ben. Ama aküyü nereye sokacağım şimdi, yol yok ama.
Sik mi? Küfürlü konuşma lan piç. Devam edelim. Arkadaşlar burada bir şeyler var. Abla. Kara. Abla arkamda. Arkamda kapıyı aç. Kapıyı aç, kaç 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 kaç. Kaç. Yat. Ay bu. Neredesin lan? Tarık gelme. Gelme lütfen gelme. <clears throat> Oğlum ben <laughs> harbiden kendime olan saygım azaldı. Ben böyle sesler çıkaramam normalde. Bunlar aynı normal şeyler arkadaşlar. Die beş. The Last of Die. Boku yedik mi acaba? Onu demek istedi. Tekrar uyandık arkadaşlar. Bakın I Q'yu gördüm. Şimdi I Q'yu gördüysem sıkıntı yok. I Q beni ben gördüm mü acaba? Kapıyı açıyorum. Şimdi bakın. Bu sefer farklı oynamamız lazım. Son günüm. Son günümüz. Ben böyle bir aşağı ineyim arkadaşlar. Anana badını bir şeye bastım. Bir şeye bastım, zile yaptım. Kaç. Aha. Bu ne? Bu ne? Bu ne oğlum? Abla. Bu nasıl tahta ama? Ben bir şeye bastım. Yürüyemiyorum ki. Karı neredesin? Oğlum ben niye bastım az önce? Yürüyemiyorum. Bak tahtanın. Abla. Aa, gelme. Gelme, kaç. Kaç, geldi geldi. Aa! Gelme. Gel buraya gir. Tahta lazım. Bir şey lazım. Şunu öldüreyim. Ay, arkamda kalsam ben. Gelme. Aa! Buradan nasıl geldin? Buradan nasıl geldin? Kaç. Kaç. Tahta lazım. Bot benim, kaç. Kaç, kapı kapı. Uf, yapabilirim. Ya. Oğlum müzik niye gitmiyor ya? Böyle oyunlar çok şey yapmamamız lazım arkadaşlar. Bunların hepsi oyun biliyorsunuz yani. Çok kendimi kaptırdım. Abla. Gittim. Bu müziği niye kapatmadım ben ya? <clears throat> Tamam yapabilirim. <clears throat> Abla buradayım. Abla. Abla gel. Gel artık, olacaksa olsun gel. Bir şey yok zaten böyle. Al şu akü. Akü. Tamam akü burada. Ay ananı tahtanı senin de. Oyununu da kapat, yat şuraya. Şu an bir şey... Aha geliyor. Aa ben öldürücü. Abla gel sen beni öldür ya da ben seni öldüreyim. Oğlum bende bir şey olsa ben bunu var ya. Gözünüz Orospu. Orospu. Aha. Abla. Abla gelme. Ananı sikeyim, gelme. Gelme. Abla gelme. Abla bokunu yiyeyim. Nereden geleceksin? Sol mu sağ mı? Öldün mü? Sol mu sağ mı? Sol mu sağ mı? Sol mu sağ mı? Gel gel. O ne lan? O fare ne? Ne oluyor lan? Öldüm mü lan ben? Allah'ım. O fare neydi? Aha, orada bir şey var arkadaşlar, bakın. Orada bir şey var. O ne? Onu almam lazım. Pişt. Fare. Bu sesi ben mi yapıyorum? Fare. Abla bokunu yiyeyim, git artık. Onu alırsam arkadaşlar onu vurabilir miyim lan? O ne lan? Aha, orada yerde piç. Arkadaşlar bu ne? Değişik bir şeye benziyor. <clears throat> Pardon arkadaşlar, yanlışlıkla çıkardım o sesi. Abla. Aa, gene geldi bu. Gelme artık. Hiç. Sen mi ben mi? Sen mi ben mi? Gel. Sen mi ben mi? Sen mi ben mi? Gelme. Öldün mü lan? Senin boyun ben de. Bana da bir şey verin. Bana da bir şey verin. Ben vurayım bunu. Arkadaşlar galiba oyun bitti. Ne yapacak şimdi bana bu piç? <sighs> Abla. Sound of the bed boku yedik mi yani? Arkamda işte oğlum, benim arkamda. Arkama bakmayacağım ki. Abla, abla senin sıfadığını, senin o sıfadığına var ya balağım atsın. At bacağı onu la. Abi ne yapıyorsun? Puh! Elini yani yaşlı başlı kadın. Arkadaşlar oyun bitti. Yani bilmiyorum, yapamadık. Olmadı. Bu kadar arkadaşlar. Senin devam için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.